Evet, hayırlı pazarlar, hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şu anda arkadaşlar İstanbul için uyarı yapıyorduk. İstanbul'daki dinleyicilerimiz biraz şu an hava değişti fakat görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda yağış kuzeyden geçti. Yani İstanbul'a şu anda etkisi olmadı pek fazla. <clears throat> Evet arkadaşlar, önümüzdeki saatlere bakalım. E, şu anda hava sürekli değişmekte tabii arkadaşlar. E, İstanbul'da yağış bekleniyor ama şu anda e, maalesef arkadaşlar İstanbul'da beklenen yağış şu anda tutmadı diyebiliriz maalesef. Tahminimiz tutmadı arkadaşlar. Burada gösteren işte size aktarıyorduk. Maalesef e, işte görülmedi arkadaşlar. Allah bilir, hayırlısı olsun arkadaşlar. Bazen tahminlerimiz tutmuyor, kusura bakmayın. Yani burada gördüğümüzü biraz da aktarıyoruz arkadaşlar. Evet, yapacak bir şey yok. Evet, şey, Salı günü arkadaşlar yine yağış bekleniyor. Ee, çarşamba günü Orta Karadeniz'de bekleniyor arkadaşlar. Ee, çarşamba Doğu Akdeniz'de. Evet, Doğu Karadeniz'de arkadaşlar e, İç Anadolu doğusunda yağış bekleniyor. Ee, Güneydoğu'da arkadaşlar kısa süreli yağış ihtimali olabilir. Evet, Perşembe ise yeni bir yağışlı hava dalgası arkadaşlar. Serin hava ile birlikte ilerlemesi bekleniyor. Ee, Marmara ve Karadeniz. Evet, ardından arkadaşlar Cuma günü yine böyle Marmara'da, Karadeniz'de sağanak yağışlar e, görülme ihtimali var. Serin hava ile birlikte. Ardından yağışın doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. E, ay yirmi, yirmi beş, yirmi altısı gibi tekrar ısınma bekleniyor. Evet, sıcaklık durumuna da bakalım arkadaşlar. E, şu anda sıcaklığımıza geçelim. Evet. E, İstanbul arkadaşlar şu an hava yavaş yavaş biraz serinlemeye başladı. Evet, yarın bakalım. Yarın biraz da arkadaşlar serinlemesi bekleniyor. E, havanın e, İstanbul'da yine normaller civarında arkadaşlar. Çok fazla serin bir hava beklenmiyor yarın. E, sıcak ılık arası bir hava bekleniyor. Evet, diğer bölgemizler ise arkadaşlar Karadeniz'de biraz e, serinleme görülebilir. Yine e, çok fazla bir serinleme görülmüyor arkadaşlar. Şu anda Eylül ayı bayağı ılık geçiyor diyebiliriz. E, hatta maşallah sıcak geçen arkadaşlar bayağı sıcaktı zaten. Evet, çarşamba, Perşembe'de biraz daha arkadaşlar e, düşebilir sıcaklık. Yeşil renk görüyorsunuz zaten.
Evet, Cuma'da iç bölgelerde arkadaşlar Karadeniz, İç Anadolu'da sıcaklık düşmesi bekleniyor. Perşembe günü biraz daha düşme ihtimali var. E, ki zaten arkadaşlar şöyle baktığımızda ise kar yağışlarını görebil-, göreceğiz gibi görünüyor. Evet, şöyle ne zaman? Evet, Perşembe, Cuma, e, şu an Cumartesi gibi arkadaşlar görünüyor. E, ay yirmi, e, pardon, Pazar günü, yani önümüzdeki pazar günü şöyle kar yağışları Doğu Anadolu'nun kuzeyinde arkadaşlar, Karadeniz yükseklerinde ihtimal olabilir. Erzurum'da da, evet, Erzurum'da da arkadaşlar sulu kar ihtimali olabilir. E, Erzurum'da da böyle bir ihtimal var. Evet, önümüzdeki pazar günü bekleniyor arkadaşlar. Böyle bir e, hava, soğuk hava yani. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar oldukça değişken, hani tutmuyor diye şey yapmayın. E, çok değişken arkadaşlar. Evet, pazardan itibaren e, tekrar arkadaşlar yeni bir e, sıcak hava dalgası e, şu an Afrika üzerinden e, bekleniyor şu anda. Evvelallah e, ay yirmi altısı yirmi yedisi gibi arkadaşlar tekrar havaların bayağı bir ısınması bekleniyor. Özellikle yirmi yedisinde yine e, normaller üzerine çıkabilir arkadaşlar. otuz dereceler görülebilir. yirmi dokuz otuz dereceler görüyorsunuz. E, gayet e, maşallah yaz havası arkadaşlar yine bekleniyor. Ayın e, yirmi altısından itibaren. Evet, değişimler olursa inşallah aktaracağız arkadaşlar. Sonbahar e, biraz değişken olur. O yüzden tahminler hani pek fazla tutmuyor diye şey yapmayın arkadaşlar. Kızmayın bize. E, sonbahar e, bizi yanı, bayağı bir yanıltıcıdır arkadaşlar. Evvelallah e, an ve an değişir. Modellerde tut, tutturamıyor arkadaşlar. Evet, inşallah önümüzdeki detaylı, günlerde detayları vereceğiz arkadaşlar. E, şu anda net olan bir şey var ki evvelallah o da sıcaklık arkadaşlar. Yani sıcaklık durumu pek fazla değişmiyor. Yani sıcaklık tahminlerimiz çok şükür Allah'tan yerini buluyor. E, sıcaklık tahminlerimiz arkadaşlar daha tutarlı şu anda. İnşallah yağış da tutarlı olur diyelim arkadaşlar. Ee, inşallah takip etmeye devam edin. Hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.